Bir kocana sahip çıkamadın. Koynuna girip aklını başından bile alamadın adamın. İlla sordurtacaksın değil mi bu kadının gönlü kimde diye?
Gelin kaynana toprağına çekermiş derler.
Ne demekmiş o?
Sen de tutamamışsın ya kocanı. Onu diyorum. Gidip başka kadınlarda teselli aramış ya hani.
Seni ahlaksız! Seni arsız! Yırtarım o dilini ben seni. Terbiyesiz seni! Bırak beni! Parçalayacağım seni!
Hanımım durun, ne yapıyorsunuz Allah aşkına?
Seni var ya seni! Boşatacağım seni, boşatacağım. Göreceksin. Senin gözünün önünde kocanın koynuna başka kadın sokacağım. Çocuğuna el bakacak el. Bu ettiğin lafları